Siz benim babam sayılırsınız.
Bir şey mi canın sıkıldı?
Hakkınızı ödeyemem. Sizi üzmek istemiyorum ama size haksızlık.
Beşir oğlum niye ağlıyorsun?
Adnan Bey.
Neredesin sen?
Seni o durumda bırakmamak için plan yapıyorum.
Bihter buraya gel. Niye? Niye?
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.